Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ihmal etmeyin hatırlatmamızı yapıyoruz. Değerli izleyenlerimiz, yaklaşık iki aydan bu yana sizlere gerek Trabzonspor'un maçları ile ilgili gerekse transferlerle ilgili bir takım bilgiler paylaşıyoruz. Ve bu bilgileri paylaşırken dilimiz döndüğünce, aklımız yettiğince, elimizden geldiğince en doğruyu en hızlı şekilde sizlere sunmaya çalışıyoruz. Ve bunu yaparken de bir takım eksiklerimiz ve hatalarımız oluyordur. Ve eksiklerimize ve hatalarımızın daha doğrusuna ulaşma noktasında yapmış olduğunuz yapıcı eleştirilere de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Sonuçta eleştiriyi dikkate almak başarıya giden yolun en önemli taşlarından bir tanesidir. Bu nedenle eleştiri son derece kıymetlidir ve eleştiriler bizim için son derece değerlidir. Bu anlamda yapmış olduğunuz eleştirilere teşekkür ediyoruz. Hakarete varmayan her eleştiri bizim kanalımızda mutlaka yer bulmaktadır ve bundan sonra da bulacaktır. Ve ayrıca Trabzonspor'la ilgili yorumlarınız için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. O yorumlar da bizim için yol gösterici nitelikte öneme sahip. Evet, bu açıklamadan sonra Trabzonspor'un bugün transferdeki gelişmeleriyle ilgili bir takım bilgiler vereceğiz sizlere. Aslında Trabzon'un uzun süredir özellikle stoper bölgesine tecrübeli bir isim transfer etme noktasında çalışmaları var. Bu anlamda iki isim öne çıkıyordu. Boateng ve Felipe. Boateng ile ilgili Trabzonspor'un Lyon takımına yapmış olduğu bir teklif vardı ve bu teklifin cevabı bekleniyor. Ve Trabzonspor Lyon takımına Boateng'in ya maaşının yarısını siz verin, yarısını biz verelim ve oyuncuyu bir yıllığına kiralayalım şeklinde bir teklifte bulundu. Lyon'un cevabı bekleniyor. Lyon belki biraz daha e, maaşının fazla kısmını Trabzonspor'un karşılamasını isteyecek ama Trabzonspor'un mevcut ekonomik dengeleri Lyon'a yapılan teklifin en üst limitte olduğu gerçeğini ortaya koyuyor. Bu nedenle bakalım Lyon Trabzonspor'un talebine olumlu cevap verebilecek mi? Şayet bir yıl kiralarsa Lyon e, Boateng'i Trabzonspor'a, önümüzdeki yıl zaten sözleşmesi bittiği için oyuncuyla Trabzonspor birebir de yeniden sözleşme imzalama görüşmelerinde bulunacaktır. Ama bugün itibariyle sözleşmenin imzalanması kulübüne bağlı ve Lyon kulübünün cevabı bekleniyor. Bu arada Felipe ile ilgili de Trabzonspor'un girişimleri vardı ve Felipe'ye iki artı bir yıllık sözleşme önerilmişti. Ancak Atletico Madrid kulübünün Felipe'ye bir artı bir yıllık sözleşme önerdiği yönünde İspanya'nın önemli spor gazetelerinden Marca Twitter hesabında böyle bir bilgiyi paylaştı. Bu bilgi paylaşımından sonra Trabzonspor'un işinin zor olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Gerçi Felipe'nin Trabzonspor'a transferi konusunda Bruno Peres ve Vitor Hugo'nun da e, çok büyük gayretleri var ama bu gayretler transferi Trabzonspor'un e, döndürür mü derseniz biraz zor gibi gözüküyor. Dün biz bu videoyu, e, bu konuyla ilgili videoyu çektikten birkaç saat sonra Felipe ile ilgili bu gelişme e, ortaya çıktı ve Trabzonspor'da moralleri bir hayli bozduğunu ifade edebiliriz. Şu anda e, tecrübeli stoper noktasında tek alternatif olarak Boateng e, gözüküyor ama önümüzdeki günlerde, yarın belki öbür gün Trabzonspor'un gündemine yeni tecrübeli stoper ismi gelebilir. Türk de gelebilir, yabancı da gelebilir. Gerçi Türk olarak Kaan Ayhan'ın ismi var ama onun da bonservis ücretini Sassuolo takımı beş milyon eurodan aşağıya inmediği için Trabzonspor onu bir kenarda bekletiyor şu anda. Yani daha ekonomik, daha ucuz oyuncu transfer edilebilir mi onu düşünüyor Trabzonspor. Tabi Boateng isminin transfer edilmesi Trabzonspor'un sol bek bölgesinde Türk oyuncu oynatma zorunluluğunu ortaya çıkartıyor. Neden? dört tane yabancı stoper olabiliyor Trabzonspor'da bu şartlarda. Vitor bir, Denswil iki, Boateng üç, belki Edgar Lee de gelebilir e, Trabzonspor'a sağlık durumuna göre. dört, Bruno Peres beş. beş yabancı defans bölgesinde çok fazla. Gerçekten çok fazla. O yüzden mutlaka sol bekte Eren Elmalı ismi Trabzonspor için sıcaklığını yine koruyor. Yani bir an gündeme geliyor, bir an çıkıyor. Yani çünkü e, transferde o kadar çok farklı kombinasyonlar var ki şu olursa şunu değerlendirebiliriz, bu olursa bu olmaz biçimde birçok kombinasyon değerlendirildiği için bugün itibariyle yabancı bir stoperin, tecrübeli bir stoperin Trabzonspor'a transfer olma ihtimalinden ötürü Trabzonspor sol bekte Eren Elmalı üzerinde yoğunlaşmış durumda. Ama fiyat konusunda halen daha anlaşma yok. Kasımpaşa yediden açtı pazarlığı, altıya düştü, beşe düştü, dörde düştü. Trabzonspor'un Eren Elmalı'ya teklif etmiş olduğu son rakam iki buçuk milyon euro. Belki Trabzonspor bir oyuncu daha verebilir Kasımpaşa'ya takasta kullanılmak üzere. Bakalım Kasımpaşa'nın bu cevabı nasıl olacak ama Eren Elmalı halen daha gündemde. Ve Trabzonspor için şunu söyleyelim.
Trabzonspor'un stoper bölgesinde oynayan Hüseyin Türkmen alternatifine de bir talip var. Fatih Karagümrük takımı Hüseyin'i istiyor ve yeni bir gelişme daha, Konyaspor takımı da Hüseyin Türkmen'i istiyor. Bu noktada ben kısa bir yorumda bulunmak istiyorum. Çok yorum yapmaktan kaçınıyorum ama bakın, Hüseyin Türkmen Trabzonspor'un Trabzon'da oynadığı maçlarda herhangi bir hata yapma korkusundan ötürü sürekli tedirgin. Bunu maçı canlı olarak izlediğinizde zaten görebiliyorsunuz. Ama bakın, Trabzonspor'da bu kadar e, oyuncu opsiyonları içerisinde en son tercih edilen isme Konyaspor takımı talip oldu. Konyaspor takımında Hüseyin Türkmen paşalar gibi oynar. Abdülkerim Bardakçı gibi de oynar. Yani bugün biz Abdülkerim Bardakçı'yı Trabzonspor'a kazandırmak için işte Konyaspor takımı beş milyon eurolardan fiyatı açıyor ya. Bakın, Hüseyin Türkmen'i transfer etsin Konyaspor, önümüzdeki sezon ya da sonraki sezon Hüseyin'i beş milyon eurodan satmaya çalışacak. Şunu söylemeye çalışıyorum. Yani Türkiye Ligi'nde oynayan birçok oyuncu, Trabzonspor'un talip olduğu birçok oyuncu emin olun Hüseyin'den daha iyi değil. O nedenle hani biraz daha Hüseyin konusunda anlayışlı olmak gerekir diye düşünüyorum ben şahsen, ama zaman ne gösterecek bilmiyorum ama şundan eminim, Hüseyin Türkmen Abdülkerim Bardakçı'dan daha geride bir stoper değil. Bu benim şahsi kanaatim. Abdülkerim Bardakçı'dan daha hızlı bir stoper bana göre. Evet, e, Konyaspor talip oldu. Trabzonspor Hüseyin'i sadece Abdülkerim Bardakçı'yla takas şeklinde olursa belki değerlendirebilir. Onun dışında yani belki Konyaspor bu oyuncuyu bedavaya almayı planlıyor ama Trabzonspor'un mevcut konjektürü de dikkate aldığımızda Hüseyin'den öyle kolay kolay vazgeçeceğini şahsen ben düşünmüyorum. Evet, e, Trabzonspor'da şunu da ifade etmemiz gerekiyor. Özellikle e, sakatlıktan dönen oyuncuların performansı da önemli. Yani Trabzonspor'un gündeminde üç sakatlık var. Birisi Gervinho ki Trabzonspor'un sözleşmeli oyuncusu. Geçen yıl sözleşmesini dondurdu. Bir yıl daha kontrat yapmak üzere dondurdu ve Trabzonspor Gervinho'yla bir yıl daha devam etmek zorunda. Sözleşmeli oyuncusu Bruno Peres, Trabzonspor'un sözleşmeli oyuncusu, sakatlıktan dönecek, kampa nasıl gelecek? iki. Edgar Lee sakatlıktan nasıl dönecek? Ona göre sözleşme imzalanacak. Bu üç oyuncu Trabzonspor'un önümüzdeki yılki kadroyu planlamasında olabilir. Belki de olmayabilir. O yüzden bir bilinmezlik var. Sağlık raporu bekleniyor. Bu üç oyuncudan gelecek olan rapora göre Trabzonspor'un transferlerinde farklı bir atraksiyon Uygular mı uygulamaz mı? Bunlar ortaya çıkacak. Evet, Trabzonspor'da e, son günlerde özellikle milli takımlarda göstermiş olduğu performanslarla dikkat çeken iki oyuncu var. Bakasetas ve Cornelius. Bakasetas'la ilgili biz daha önceki videolarda da söylemiştik. Bakasetas evet iyi bir futbolcu ama sakatlıktan döndükten sonra istenilen performansa ulaşamayan bir futbolcuydu. Devre arasında Sporting Lisbon'un çok ciddi olarak ilgilendiği oyuncu sakatlıktan sonra eski ilgiyi, eski ilgilenmeyi artık karşılığında bulamaz hale gelmişti ki Yunanistan'ın Kuzey İrlanda ve Kosova maçlarında iki maçı da deplasmanda bir sıfır kazandığı maçlarda iki golü de atan isim Bakasetas ve Kosova'ya attığı gol eski günlerini hatırlatır. Eski günlerine nazire yaparcasına bir goldü ki ben çok beğendim. Sizler de çok beğenmişsinizdir eminim ki. Ve Bakasetas'ın yeniden doğuşunun, yeniden eski günlerine gelişinin bir göstergesi gibiydi. Ve iki golden sonra Fiorentina'nın daha önceden de Trabzonspor'a bu konuda talebini iletmiş olan Fiorentina'nın ilgisini çekti. Ve Fiorentina Trabzonspor'la temas kurmaya hazırlanıyor. Neden Trabzonspor'la temas kurmaya hazırlanıyor? Çünkü Bakasetas'ın sözleşmesinde on iki milyon euroya serbest kalır maddesi var. Şayet Fiorentina on iki milyon euroyu gözden çıkartmış olsaydı Trabzonspor'la temas kurmasına gerek yoktu. Direkt oyuncuyla temas kurar ve on iki milyon euroyu ödeyerek bu oyuncuyu transfer ederdi. Ancak Fiorentina bu rakamı vermiyor. Ne kadar veriyor şu anda belli değil ama on ikiyi vermediği kesin. O yüzden Trabzonspor'un kapısını çalacaklar ve Bakasetas'la ilgili indirim isteyecekler. Bakalım Trabzonspor bu talebe nasıl cevap verecek? Bunu da zaman gösterecek. Tabii Trabzonspor'un öyle düşük fiyattan Bakasetas'ı satmak gibi bir düşüncesi yok. Ama anlaşma zemini kaç milyon euro üzerinden olur onu zaman gösterecek. Gelelim diğer yıldıza, Cornelius'a. Fransa maçında atmış olduğu iki golle birlikte piyasasına değer katan bir oyuncu ki özellikle ikinci golü Cornelius'un çok atmasına alışık olmadığımız bir goldü ki öyle bir golü de çok güçlü bir vuruşla çok güzel ağlarla buluşturdu. Birinci gol ise Cornelius'u anlatan bir gol. Biz videolarımızda hep söyledik. Cornelius çok iyi bir golcü. Yeter ki Cornelius'u ceza sahasının içerisinde topla buluşturalım. Trabzonspor bu anlamda geride bıraktığımız sezonda çok verimli değildi. Cornelius'u ceza sahasının içerisinde Çok fazla topla buluşturamadı. Eğer buluştursa zaten Cornelius emin olun ligde otuz gol atardı ama bu sezon onun yarısına yaklaştı. Yarısı civarında bir gol attı. Ve sonuç olarak Cornelius'un bu performansı kendisine Alman ve İngiliz kulüplerinin ilgisini arttırdı. Önümüzdeki günlerde Cornelius'la ilgili teklif gelmesi bekleniyor muhtemelen. Hollanda'dan P S V Eindhoven dışında İngiltere'den de Almanya'dan da teklif gelmesini bekliyoruz. Ama Cornelius da Bakasetas'la benzeşiyor. yirmi milyon euroya serbest kalır maddesi var. yirmi milyon euroyu hiçbir kulüp vermez gibi gözüküyor. O nedenle Trabzonspor'un kapısını çalacaklar ve Cornelius'u isteyecekler muhtemelen ki Cornelius'un bugün de bu akşam da Avusturya ile Danimarka ile maçı var. Bakalım bu kez ilk on birde mi çıkar yoksa gene sonradan mı oyuna girer? Bunu zaman gösterecek ama bu maçta da Cornelius'u izleyen birçok kulüp hocası ve menajeri olacaktır diye düşünüyoruz. Bakalım sonuçta ne olacak? Evet, bugünkü videomuzun bu şekilde sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize hoşça kalın diyoruz. Görüşmek dileğiyle.